Kadı Efendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım. Afiyettesinizdir inşallah.
Şükürler olsun, iyiyim. Bunca işinizin gücünüzün arasında vakit ayırıp geldiğiniz için müteşekkirim size.
Estağfurullah sultanım. Naçizane bir kulunuz olarak yardımım olacaksa eğer bundan memnuniyet duyarım ancak.
Size danışmak istediğim bir husus var. Malumunuz üzere rahmetli babam Sultan Selim Han, Halvetiye tarikatının Sümbüliye koluna bizatihi destek verirdi.
Hı hı.
Rahmetli Sümbül Sinan Efendi Hazretlerinin feyz ve bereketinden istifade etmeye çalışırdı. Keramet sahibiydi. Şeyh Efendi Mısır fethini sefere çıkmadan önce müjdelemişlerdi.
Merkez Efendi her daim rahmetle anar merhum sultanımızı. Mekanı cennet olsun.
Amin. Ben de bu desteği devam ettirmek istiyorum.
Pek güzel düşünmüşsünüz sultanım.
Dergah için hünkârımızın bana temlik ettiği Eyüp Bahariye Yalısı'ndaki arazimi vakfediyorum. İstanbul Kadısı olarak devir için gerekli muameleleri hallederseniz memnun olurum.
Elbette sultanım, elbette. Merkez Efendi şu anda ordu şeyhi olarak hünkârımızla birlikte seferdeler sultanım. Seferden döner dönmez Merkez Efendi'yi ziyaret edip vaziyeti izah edeceğim. Eh, sultanım.